Arkadaşlar selam, ben Mehmet. Amerika ile ilgili videolar paylaşıyorum. Şu an bizim sitenin tenis kortundayım. Arkadaşın gelmesini bekliyorum. Tenis oynayacağız. Hazır buradayken bir video çekeyim dedim. Hem de bir soru vardı. Amerika'da Uber Eats, DoorDash falan gibi yemek dağıtım işi yaparak geçinebilir miyiz? Arkadaşlar geçiniyorlar. Amerika'nın birçok yerinde bu işi yapan tanıdıklar var. Benim rakam olarak bildiğim eyalet Kaliforniya. Benim kendi tecrübem yok ama arkadaşlardan duyduğum kadarıyla bu Kaliforniya'da Uber Eats yaparak, Uber Eats, DoorDash, işte bunu yapanlar bu arada Uber Eats'i, DoorDash falan yapanlar Amazon Flex'e yapıyorlar. Ve işte başka hangi uygulamalar varsa yemek dağıtımı ile ilgili ya da işte market alışverişi ile ilgili hangisi denk gelirse hani boş kalmayacakları şekilde tüm uygulamaları kullanıyorlar. Sadece Uber Eats yapsanız mesela, açıp başka bir şey yapmasanız ortalamanız saatlik 13 dolardan aşağı düşmüyor diye duydum Kaliforniya için. Diğerlerini de yapınca tabii boş zamanınız kalmıyor. Dolayısıyla ortalamanız yükseliyor. Yani çünkü şöyle, her dakika bir yerlere bir şey taşımıyorsunuz. Onun için o aralarda da başka bir şeylerden gelirse DoorDash olur, bir şey olur. Onları götürdüğünüz zaman saatlik ortalamanızı bayağı artırırsınız. Bu arada bu tenis kortu, burada 8-10 tane böyle şey var, kort var. Ücretsiz arkadaşlar, bu şeye, sitenin aidatına dahil. Şurada tuvaletler var. Şurada şeyler var, işte makineler, içecektir, yiyecek falan filan alabiliyorsunuz. Bu da böyle bir yer yapmışlar. Buzdolabı falan koymuşlar. Hani belki maçı bitmesini bekleyenler oturup burada vakit geçirirler diye artık ya da ne amaçla koydularsa. Özetle yani yemek dağıtımı yaparak Amerika'da yaşayabilirsiniz, geçinebilirsiniz. Bu yemek dağıtımında tabii yine konuşulan rakamlar hani saatlik 13 dolar falan diyorum. Bu arada 20 dolarlara, 25 dolarlara çıktığınız günler olabilir. Bunlar şu, yani direkt kazandığınız para. Bunun içinden masrafları, vergiyi, her şeyi düşeceksiniz yani. Arabanın benzini, işte burada Türkiye'dekine ek olarak aslında çok da bir şey yok. Zorunlu sigorta var Türkiye'de. Burada da var. Kasko burada da var. Türkiye'de de var. Burada da yıllık tag diye bir şey var. Vergi. Türkiye'de de var mıydı hatırlamıyorum.
Ama onun haricinde araba ile ilgili başka masraf yok. İşte yağını değiştiriyorsunuz arabanın. Onda böyle hızlı yağ değiştiriciler var. Türkiye'de de var zaten. Yani masraflar işte standart araba masrafları, sizin masraflarınız, yemeniz, içmeniz, trafik cezası yiyorsanız onlar. Ha, bu şekilde. Gelir 13 dolarsa diyelim ki mesela sadece Uber Eats yaptınız. Günlük 8 saat çalıştınız, haftalık 40 saat çalıştınız diyelim. Ya da aylık 200 diyelim. Aylık 200 saat Uber Eats yapıyorsunuz. Diyelim ki 13 dolar. Ne yapar? 2600 dolar girdi. Direkt şeye kazandığınız para, masraflar düşmedi. Dolayısıyla sadece Uber Eats'i tam zamanlı yapsanız özellikle yani buralarda geçinemezsiniz. Amerika'nın ortalamasında daha önceki videoyu izlerseniz ortalama Amerika'da hane halkı harcaması 4000 dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla sadece Uber Eats yapsanız, bir kişi çalışsa arkadaşlar geçinemiyorsunuz.